Window, window gelmiş olabilir.
Buraya bak.
Baksanıza.
Bende ping var.
Bakıyorum kanks.
Böcek.
Ver şunu bana be.
Taşıdım onu bak oradan oraya.
Phantom var. Double door Reyna.
İyi uykular.
Vandal aldı kanka.
Çık be hadi orospu çocuğu.
Bir düşman kaldı.
Görüşürüz.
Helal kanks. Infosu yok.
Kanka spike ver bana. Ultim var, gireyim. Ah ah burada.
Spike düştü.
Arkanızda.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Oha!
Nice try kanks.
Salak gibi çıktım ya. Prefire atıyordu, çıkmam lazımdı.
Yani, yani.
Bloklandım ben biraz sana.
Hayda, yetmiş sekiz tane bombam kalmış sadece.
Pardon. Kanks atabilir misin?
Neyse, yeter
Arkandayım.
Sen, sen hangisin kanka?
herhalde ya.
İşte.
Teçhizat teşekkür ederim.
Phoenix'im kanka.
Yapmak istiyor musun yapıp?
Sen alıştın artık ha.
<laughs>
Ben spike alayım. Benim ultim var.
Sen al ya, bu aptala vermeyelim amına koyayım.
Short koşacağım.
Kendinden haberi yok bunun.
Long, long mu koşayım, short mu koşayım?
Ben long koşuyorum,
Gel long,
Short'tan ben koşayım kanka.
sen short gir.
long'a gireyim.
Çünkü ben ekoyum.
Ama arkamı şey yapmanız lazım.
Sen ultim vererek bıçak oyna, bıçak oyna.
Bir olalım.
Zırh çek, bıçak oyna, zırh çek, bıçak oyna, zırh çek.
Hı, tamam.
Bakın şimdi.
Ya kanka bu adam ne böyle ya?
Spike A'da
Spike taşıyıcısı düştü.
Anasının amıymış bu oğlum.
Kanka biz daha bir mermi at atarken adam dört mermiyi birden yapıştırıyor ya.
Spike bende.
Onu da ya.
Biri gitti.
Aa, bunun da amına koydu.
İyileşti.
Kısada Raze var bu arada. Hala bizden yaşayan biri varsa. Eyvallah sağ ol.
Efendim kanka?
Sessiz şey diyorum, sesi diyorum ya.
Sage'den istedim de.
Sesi çok az geliyor.
Spike alın amına koyarım.
Kanka bu adamın şeyi yok herhalde.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık.
Ejderi yok.
Bana da öyle geldi. Bakayım. Kar, kara tangırtı mı var elinde?
Kara bomba var elinde.
Söyle, kara bomba var.
Kanka yeter bak. Uzak çatışma bir daha girmeyeceğim. Tamam. Kanka iste çünkü benim yedi bin sekiz yüzüm var. Bir dahaki el para gelmiş.
Benim, benim de aynı aynı şekil, benim de aynı şekil.
Ha, alamaz siktir git. Ya ejder.
Aynen.
Alperen ben isteyeyim, benim çar beş K'lık.
Belki sen. Eyvah.
Silah var.
Attı lan. Adam lan.
T H X'e yazalım.
Bas gaza.
Hop mu bakacağım? Flash atmıyorum o zaman.
Ya bir, bir
Bak ilk sol, ilk sol, ilk sol çıkıyor genelde. İlk sol muydu? Dedim.
evet ilk oldu.
Aptal oradan çıkıyor.
Midden bizim kim koşuyor?
Aa.
C'ye bakıyorum.
Ben B, B'ye giriyorum.
Kankam dört canı var. Aa, bizim base tarafında. Arkalıyor sizi.
Spike ortada düştü.
Dikkat dikkat.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Double door var mı? Double door var mı?
Görmedim.
Ben de bana da.
Teçhizatla teşekkür ederim.
Tamam tamam.
Operatör var mı? Ha, o zaman flash da çakacağım.
Çık çık.
İlk solda Reyna oluyor ya. Gel beraber peekleyelim kanka.
Tamam.
Nice ya. Ama bekle önce flash atayım.
Flash, flash girin, ben de midden gireceğim.
Tamam.
Flash atayım. Ultim var.
Kıyameti koparacağım.
Şu ay şu arkadan geliyorlar kanka ya. Onun. <laughs>
A A'dan mı? A'dan gelirse dur ben oraya bak.
Aynen. Yok.
Benim flash'a ben de kör oldum.
Omen gelecek Alperen dur. C ve aşk gelme. C, C'ye bakıyorum.
Kanka ya açılma ya. O açılıyor illa bir tanesi. Ya bak yeter Jet. Öp önüme çıkıyor ya.
Nereden geldi ya?
Burada burada.
Window.
Orada orada. Çok iyi.
Spike'ımız düştü. Bir düşman kaldı.
Reis öldü.
Nice.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Gözlerini kapatalım.
Spike bende.
Um, A oynayabilirsiniz.
Ben de öyle.
Adam gördüm gibi geldim adama.
Spike düştü.
Alsam.
Alıyor.
Dolduruyorum.
Spike aldım.
Kanka burada hiç
Ejder alacağım bekle kanka.
Ne görecekler ki?
kasmıyor ha.
Yok yok ya. Burada olabileceğini düşünüyorum.
Kankam ultisi var bak, uzak oynayın. Longa açık kur, longa açık kur aynen.
Longa açık kursu. Tanrı kur.
Uzak oynayın çünkü gerizekalı bence şeyden mid tarafından geldi.
Geliyor. Kaçın bence.
Dedim. Kanka gel longa, longa kaçın. İşaretleyeceğim ben size.
Ben, ben buraya kaçıyorum.
Kanka işaretleyeceğim ben.
Ben buraya gideceğim.
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum ne diyor bu amına koyayım? Ananı sikeyim ya.
Sar.
Yakup nasıl alıkoyuldun?
Kanka sarmal bomba attı içime, ölecektim.
Evet tuttuk sikeye aga. Geri kaçtı, bıçak bıçaklamasın ama.
Kanka Q'm vardı. Short var.
Tamam.
Kanka short mu duydum ben?
Ben de öyle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bitle ben lütfen. Çok iyisin be.
Ejderi alsana kanka, ejder vardı arkada.
Kanka yetişemeyeceğim, patlayabilir diye şey yapmadım ya. My bad.